Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 5. bölümden herkese merhabalar. Biraz ara verdik. Şimdi devam edelim. En son bu kurala Jarl'ın ihanet ettiğini söylemiştik. Şimdi Ragnarsson'la konuşmamız gerekiyor. Bu adamı bulup gidip bir konuşalım. Yeri de epey bir uzaktaydı. Şimdi Ragnarsson'u bulmamız gerekiyor. Şöyle bir Ragnarsson'u bulabilir miyiz? Şu adama bir Ragnarsson'un yerini sorarsak belki bize söyler. Burası yağmalanmış. Selamun aleyküm hacı dayı. Peki. Evet. Jarl Sigurd Ragnarsson diyor. Ueltsah köyüne yakın diyor. Peki. Ueltsah köyü. Nerede bu köy? Buralarda mıydı? Ueltsah. Evet, bu arkadaş da burada. Gel bakalım kardeşim. Bizim sorularımıza cevap ver. İnşallah. Nerede bir sorumuz? Allah Allah. Bir daha mı krala gideceğiz ya? Biz mi yanlış anladık görevi? Sol merkezi mi? Önce kralla mı görüşeceğiz o zaman? Kralla görüşmüştük. Neyse. Bir daha gidelim şu kralın yanına.
Bir görüşelim bakalım kralla ne diyor. Hadi. Hadi sen git işine de. Geç. Sonra görüşürüz kardeş. Kral da burada yok herhalde. Ne haber kral? Sen ne yapıyorsun kral? Öyle köşeye yapışmışsın. Allah Allah. Bir daha mı gideceğiz bu dangalan yanına ya? Anlamadım ki. Dur bakalım. Bakayım. Sen kimsin kardeş? Lan yürü git şimdi bıyığına uçan da kime atacağım? Bu bizi alıyor mu yerine acaba? Şununla bir görüşelim bakalım ne diyecek bize. Evet, sana görev vermiştim. Bunları halledeceksin. Bir dahakine kellen uçacak. Haberin olsun kardeş. Bu iyi günlerim. Bakalım şimdi ne diyor? O kadar çok dolambaçlı bir senaryo ki. Ne diyorsun oğlum sen ya? Yapmam gerekeni yaptım diyor. Bakacağız kardeş. Sanki sen çok fazlasın. Dümbük. Vallahi satmadığın adam kalmamış gelmişsin daha çene yapıyor. Selamünaleyküm. Kerimcan hakkında konuşmak istiyorum. Bana söyleyeceğimi yeğenim anlamayacaksın. E ne diye kardeş? Şimdi mi gidip konuşacağız?
Şuna bir daha konuşalım bakalım şimdi açılmış mı? O da köyün dibinde bekliyorken de bir malikane yapsana. Of. Allah şimdi talep mi deyip seni şurada kelleni uçuracağım da neyse. Şehre gidelim bir tane. Bu da ne diyecek bize? Selamünaleyküm. Yok mu bir adam vermen? Ragnarsson'un karısı mısın? Yürü git. Ya bunun şeyine bakacaktım da onlar da bundan daha dandik olduğu için. Allah Allah. Biz kralı sattığımız için mi bu görev böyle oldu ya? Yürüyerek mi çıkmamız gerekiyor diye öyle bir mevzum vardı bu şeyden. Şuradan bir şuraya gidelim. Ondan sonra vapur limanına doğru gidelim. Buradan çıkarken sanki birileri bize saldıracak. Öyle bir senaryo ekini biz zıplayarak geçtiğimiz için muhtemelen geçiştiriyoruz, o yüzden olmuyor. Yok ya. Şehre gelip şehirden gideceğiz. Hah, ne diyor? Girmesi kaldı. Doğru, bir tane tutsağımız vardı. Onu konuşturmadık ki. Gel ulan buraya. Şimdi ben hızlı geçsin diye sektire sektire gidiyorum ya. Bu sefer de işte görevler gidiyor. Lan siz de önümden geçip durmayın kafanıza kafanıza şimdi. Şimdi lan gıdım savaşı kafaya bir headshot yemen yok mu?
İzliyorum kardeşim. İşkenceci. Kelleyi kesek gitsin ya. Evet. Neden saldırdığınızı bilmiyorum ha. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum. Şunu iyice bir dövün. Peki. Bir tane geçireyim sana. Sana bir tane vurayım. Evet. Niye saldırmışlar? Babanı sen bana birkaç adamı tohumlama ve kalkan. Peki. O nerede? İşleri var. Evet, biraz daha dayak istiyor. Gel buraya. Bakacağız. Anlat lan. Bakacağız şimdi. Peki. Kayba git lan buradan. Elimden daha fazla. Evet, orada konuşalım. Öldürdüm bir.
Senin kızından bize ne kardeşim? Gelin lan siz de bari. Paramız ne durumda? Evet, şurada parayı da yaptığımıza göre devam edebiliriz. Neredeymiş? Buradaymış. Şimdi bakalım nerede gemimiz? Şu kız olmalı. Tonik'in kızı. Gel bakalım. Binin bakalım gençler. Şimdi burada gemiyi kullanmayı öğreneceğiz. Atlayın bakalım. Evet, yukarı aşağı şu an kullanabilirsiniz diyor. Kullanalım. Şöyle bir hızlı bir gidiş yapalım. Sağa dönüş yapalım birazcık. Tamam. Sol yapalım biraz da. Tamam. Basitmiş. Varsa enter tuşuna basın, basalım bir enter'a. Tamam. Evet, geri geri. Yine eski yerimize gidelim. Hadi oğlum biraz bas. Biraz hızlı gitseniz diyorum. Ama sizden de yıldım. Şöyle bir dönüş alın bakayım.
Yok, rüzgar çok hızlı götürüyor bizi. Zaten terse gideceğimiz yönü de şey yapmıyor. Haydi bakayım. Aynı alana doğru ilerleyelim şimdi. Sen ne yapıyorsun lan dibimizde? Ha, git çeksene lan kürek. Kadın bile kürek çekiyor, sen anca tipime bana bakıyorsun. Şunu gidelim. Evet, ilk gemimizi aldık. Ve gidelim. Şimdi Ribe'deki adamın yanına gideceğiz bir. Sığınak için. Ondan sonra da oradaki arkadaşın yanına gidebiliriz. Ne yaptı? Keyifleri bilir. Lay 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 lay. Ama kendimiz gideriz ya. Gemiyle de çok uğraşmaya gerek yok. Denizde bir saldırı olmuyor bildiğim kadarıyla zaten. Limana mı gidecektik ya? Ya. Şuradan şu dengeli bulalım bakalım bir tane. Neredeymiş? Doktorun yanında olur dediğine göre şu arkadaşlardan bir olur, liman şefi aynen. Evet, sığınak istiyorum kardeş. Ya gel kitap kitap uğraşamam. Ribe'nin kuzeydoğusunda ırmağın yukarısında sağlıcakla kal. Eyvallah kardeş. Bakalım. Kuzeydoğu buradaymış.
Sen kimsin kardeşim? Biz niye senin hayatında önemli bir yer kaydediyormuşuz bilmiyorum. Bakalım. Vallahi. Görüşelim bakalım hadi. Aman. Girelim saldıralım, o kadar adamımız var. Ne işe yarıyorlar sanki? F1. Saldırın lan. Elimde. Yenme, yemenme, yenme, yemenme. Sen yenme, yenme. Sen dersin. Böyle hiç savaşılmıyor ya. Sen ne yapıyorsun? Baltam nerede? Ulan. Oğlum baltayı ters mi tutuyor? Nasıl baltalar? Baltanın ucu yok. Balta elimizdeymiş ya. Ha şöyle siz orada uğraşırken biz de kelleleri alalım. Evet. Var mı daha? Yok. Bitti. Sınana. Bodo. Konuş bakayım aslan. Anlat bakayım. Ya işimize bakalım Bodo, boş yapma. Çabuk konuş. Anlat. Baba sana bizim gemide bir tane olduğunu bulun.
Ya şimdi kafanı gövde vereceğim. Ya senin kelleni uçuracağım, az kaldı, bekle. Evet, gidelim. Şu benim sığınağıma bir girelim. Ve burası da Yasuda köyü olsun. Oradan büyük yazalım. Evet, köy muhtarlığına terfi ettik. Hemen tut. Markus tutalım. Buralara bir iyileştirmemiz lazım önce. Şöyle biraz adam koysak. Kadınlarla işimiz yok. Ver gitsin. Kaptanla bir konuşalım bakalım ne istiyormuş. Evet. Ne istiyor? 5 araç takımı 5 kereste. Aynen kardeşim. Araç takımı sanki vardı ya. Kaç tane ama? 1, 2, 3, 4 tane varmış. Püh. Ay, neyse şu bizim arkadaş nerede? Ragnarsson burada. Gel lan buraya. Söyle bakalım.
Gel lan buraya senin. Kelleni almadan önce bana ne olup ne bildiğini anlat, yoksa seni var ya burada. Üstten geliyorum ama ben sana demem neredeler. Kim olduğunun gözünün umurumda değil. Burada arkadaş kimse değilsin, bir önemi yok. Ne ben sana. Şunun kellesini alayım ya. Neyse krala gidelim bir tane. Hangi kraldan ama? Selamünaleyküm diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, ilk bölüm burada bitirelim. Çok uzun olmuş video. İkinci videoda buradan devam edeceğiz.